Selam arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle beraber Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar bu içerik ne ya? Hayda. Çattık. What? Yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, Roblox'ta bayağı bir şeyim oldu. Bizim internette sorun çıktı maalesef. Çıktığından da dolayı e, Roblox'u silmek zorunda kaldım. Arkadaşlar P U B G Mobile Lite'ı olanlar bana yorumlarda yazsın. Beraber oynayabiliriz onlarla. Yani bekliyorum şu an. Oyun arkadaşlar oyun lakta kaldı ya. Onun yerine Bro Brawl Stars oynayalım o zaman. Ne yapalım? Belki Mert de oyundadır. Şarjım otuz beş kalmış. Uykum geldi ya. Uykusuzum. Arkadaşlar beni Snapchat'ten takip edebilirsiniz. Aa, saat on bir olmuş. O zaman arkadaşlar saat on birde e, dükkan yenileniyor. Bunu unutmayın. Parmaklarım ağrıdı. Abo, ben bunu istiyorum. Bende yok. Maalesef. <laughs> Maalesef. Maalesef demeyi çok seviyorum. Aa, şunu alacağım arkadaşlar ben artık. Şunu istiyorum. Bu simek. Ne gelmiş arkadaşlar? Yeni bir oyun gelmiş. Robot iş geldi. Ha. Ben robot iş geldiğini çok sevmiyorum. Saçma. Direkt adamlar direkt bana sataşıyor. Adam adamın adam diplerinde duruyor arkadaşlar. Gelip bana sataşıyorlar. Sesim kısık gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz sesim çok yükseltmiyorum. Çok sesimi çıkartınca da oyun laklanıyor. Adamı maşallah be bana. Maşallah. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Oh, bom. Arkadaşlar hem öldüm hem adam aldım. Arkadaşlar Brawl Stars'ın sesi çıkmayabilir. Sesini kıstım. Başka gün e, şey oluyor. Pis. Pis Rico. Arkadaşlar oyun lagda kaldı. Keşke uçabilsem. Uçmayı çok seviyorum. Da. Adamlara bombaları çektim. Bombalar. Bom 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 diye. Bom bom patlasınlar diye. Öldük. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorduk. Ben, benim adım da Yunus Emre ama beni çağırmıyor. Başka birini çağırıyor. Yunus Emre. Güzel bir isim Yunus Emre ya. Herkesin ismi güzeldir. Yani güzel, çirkin diye bir isim yok yani açıkçası arkadaşlar. Değil mi? Adam orada değil miymiş? Yani yabancı da olsa, Türk de olsa yani fark etmez. O bir insan. Adı güzel olur. Değil mi arkadaşlar? Doğru demiyor muyum? Güle güle kardeş. Ve maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar size karakterlerimi de göstereyim. B'ye Wanted. <laughs> Güzel. O elli bir deneyim oldum. Şansa bak. Mahmuya Mahmut. <laughs> Belki sandık da açarız arkadaşlar. Ama diyecektim açamayacağız. Görev ne gelmiş? Görevlere de bakalım sizinle beraber. Mahmuya Mahmut. <laughs> Aa, robot işgali. Oynayalım arkadaşlar diyeceğim de ben kendim oynarım. Kutu açılımını yaparız. Bu, mesela şunu yükseltelim. Ben ilk önce arkadaşlar size karakterlerimi göstereyim. E, Shelly. Shelly. Normal Shelly. Bandita Shelly on altı rütbe. Özel aksesuarı falan yok. Ben Keskin nişancı on beş rütbe. Bunu da Franklin on beş rütbe. Destane. E, aksesuarı var. Poco'nun on dört rütbe. Jessie kırmızı ejderha yani on altı rütbe aksesuarı var. Bo yok. O on beş rütbe. Nita, Panda Nita on beş rütbe aksesuarı yok. Daha çıkartamadım. Nita'ya güç puanı vermiyor bu aralar. Tick on beş rütbe.
Kırmızı büyücü Barley atıcı on beş rütbe. Aksuarı yok. Zaten siz bakarsınız. Aksuarı yok. on beş rütbe. Bunu daha yeni yaptım. Dark bunun da yok arkadaşlar. on beş rütbe. E, aksuarı var bunun. E, bir de on beş rütbe ama yıldız gücü yok. İşte yıldız gücü yok. Nani'nin de yok. on beş rütbe. Tara'nın da yok. Tara'nın özel kıyafeti. Car'ın da yok. on beş rütbe. Yani on beş rütbe Roach Yıldız, Haydut Joel. Yani Joel, bende böyle Joel'lar var. Ee, aksuar yok. on beş rütbe arkadaşlar. Joel. Brock. Brock'un da yok arkadaşlar. El Primo'nun da yok. Bibi'nin var. Bibi'nin canı var. Bibi'yi bayağı bir kastım. Bunun da yok. Diyamit dedemizin. Rose'nin de yok. Ay. on üç rütbe. Jax'inin de yok. Jax. sekiz bitin de yok. Klasik sekiz bit. Özel kıyafetini aldım. Yani böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bu video yirmi like gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yo.